Merhaba, bugün M T yazılım ile autolisp dosyasını yüklemeyi ve boruları birleştirmeyi anlatacağım. Komut satırına upload yazıp autolisp dosyasını seçiyoruz ve load'a tıklıyoruz. Komut satırına M T Y B B yazıp autolisp dosyasını çalıştırıyoruz. Bizden birinci noktayı girmemizi istiyor. Birinci nokta, ikinci noktayı seçiyorum ve üçüncü noktaya girip boru radyüs mesafesine sıfır veriyorum. Enter'a tıklıyorum. Boru birleştirmeye devam ediyorum. Komut satırına M T Y B B yazıp Enter'a tıklıyorum. Birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü noktaya girip boru radyüs mesafesine sıfır veriyorum. Enter'a tıklıyorum. Ve boru birleştirmeye devam ediyorum. Bu biraz farklı olsun. Komut satırına M T Y B B yazıyorum. Birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta, boru radyüs mesafesi sıfır veriyorum ve Enter'a tıklıyorum. Aynı şekilde burayı da birleştirelim. Komut satırına M T B B yazıyorum. Birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü noktayı seçiyorum. Boru radyüs mesafesi sıfır veriyorum ve Enter'a tıklıyorum. Boru birleştirme bu kadar kolay. Aynı şekilde burayı da eşit mesafede radyüsü birleştirmek için komut satırına M T Y B R yazıp birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü noktaya girip radyüs mesafesini on veriyorum ve Enter'a tıklıyorum. Bu şekilde de yapabiliriz. Aynı şekilde açılarını eşit yapmak için komut satırına M T Y B B yazıp birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü noktaya girip bu radyüs mesafesine on veriyorum ve Enter'a tıklıyorum. Radyüs ölçüleri değişmeden de boruların bağlantılarını yapabiliriz.
Komut satırına M T Y B B yazıyorum. Birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü nokta. Bu radiusunda sıfır giriyorum ve Enter'a tıklıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup ücretsiz Autolisp'leri takip edebilirsiniz. Ücretsiz Autolisp'i indirmek için videonun altındaki linke tıklayıp indirebilir ve bilgisayarınızda kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.